Annen bile okşasa.
Yuva kurmuş bir evlilik programı izlemektesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bugün konuş.
Ne oldu? Evet.
Evet, Türkiye'nin dört bir yanından gelen talipleri
Onları öğreneceğiz bugün. Bakalım neler.
evlenmemiş.
Bir hanımefendi davet ediyoruz. Ev hanımı
Evet, yeni adaylarımızdan 38 yaşında hiç evlenmemiş bir beyefendi gelecek.
davet ediyoruz. Levent Bey geliyor.
Canımı bu güzel yollarda.
Şeftalim var.
Güzel.
Lütfü amca, bu işlerde iyi bir gelir oluyor mu yoksa hobi olarak mı yapıyorsun? Durmayayım diye.
Şimdi yapıyorum ben, inşaatçıyım ben.
İnşaatı nerede yapıyorsun?
İnşaat burada da yapıyorum, köyde de.
Güzel. Yaş kaçtı Lütfü abi?
İnşaatın da
Ayıptır sordunuz.
Sordum. Yani kendimi de anlattım.
Peki.
Yorum almak istiyorum.
Evet. Yorum.
Erkenciyim burada.
Öylesine
Lazım. Birazdan buradayız.
Oh, iyi oldu sana.
Evet, su gibi devam ediyor ve yorumlara devam ediyoruz.
Evet, Melek Hanım'dan söz
Heh.
Evet.
ederken günaydından da söz edeceğim.
Rasim var.
Selçuk abi.
Evet.
Böyle verelim bir sene doğru.
Şimdi çok özür dileyerek yeni geldiğim için buluşmayı takip edemedim.
Güzel görünüyorsun ama yeşil çok yakışıyor.
Çok
Geçen hafta biriyle karşılaştım, bu programları yapanlardan biri. Ben böyle bir gittim, bana merhaba diyecek dedim. Onlar da tiyatro geçmiş falan var ya. Kadın böyle bir gördü beni. Herhalde beni görünce de bir sinir oluyorlar, dönüp gitti. İnanamadım. Nasıl bir kültür? Bunun kültürle okumuşlukla... Ya merhaba diyecek. O sana demiyor, sen ona de ya.
ve de sonuçta bu
Selam verdim, borçlu
Yani
erkek kadın olarak da
çıktım
Başka
selam verdim,
diyorsun.
bir şey soracağım.
borç çıktı.
Sen mesela şimdi en azından burada 4 senedir çıkıyorsun, yüzün tanınıyor.
Evet, evet.
Bir yere gidiyorsun, alışveriş merkezindesin. Hepimiz aynı şey.
Diyorum ki kardeşim
Mesela çok daha
ben bundan rahatsız değilim. Rahatsız
evet. Aramızı